Merhabalar. Bugün Shopify'da slider eklemesi, çıkarması ya da gözünü kapatma işlemlerini nasıl yapacağımızı göstereceğim. Panelimize giriş yaptıktan sonra sağ kısımdan özelleştir butonuna tıklıyorum. Sayfam açıldıktan sonra zaten buradaki layer'lara müdahale edebilmek için önce sol taraftan şablon açmamız gerektiğini unutmayalım lütfen. Şimdi burada hali hazırda gördüğünüz gibi bir slider alanı var. Ancak biz en baştan eklemeyi görelim. Buradan slider alanını siliyorum ve en aşağıya iniyorum. Burada bölüm ekle butonundan sayfamın içerisine eklemek istediğim tüm şablonları açabilirim. Bölüm ekleye tıkladıktan sonra şu an benim işime yarayacak olan layer slideshow. Buna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi açıldı. Ama şu an sayfanın en altında, footer'ın bir üstünde. Ben burada durmasını istemiyorum. Slider'lar zaten çoğunluk olarak sayfanın en yukarısında bulunur. En yukarıya çekiyorum ve gördüğünüz gibi sayfamın en üst kısmına gelmiş oldu. Bu şekilde bir kaydediyorum. Evet, kayıt olduktan sonra buradan slider 1 ve 2 diyor. İsterseniz buraya 3 diyerek üçüncü bir slider da ekleyebilirsiniz. Ya da bunları silebilirsiniz. Blok ekle diyerek tekrardan video ekleyecekseniz eğer slider olarak video alanı açabilirsiniz. Ama biz bugün sadece görsel ekleyeceğiz. O yüzden slider 1'e tıklıyorum. Daha sonrasında buradan sliderlar için çoğu temada hem web görsel boyutu hem de mobil görsel boyutu yüklemem lazım. Zaten görsel boyutları genelde şablonun altında yazar. Buradan görsel seç diyorum. Bu görsellerden birini kullanmayacağım için görsel ekle deyip kendi bilgisayarımdan istediğim görseli seçeceğim. Aç diyorum ve yüklenmesini bekliyorum. Evet, görselimiz yüklendi. Bitti dedikten sonra gördüğünüz gibi şu an slider'ım buraya yüklenmiş oldu. Şu butonu kapatıp buradan tam ekran yapıp slider'ım oturmuşum bakıyorum. Evet, gayet güzel oturmuş. Ama üzerindeki bu yazıyı silmem gerekiyor. Çünkü ben böyle bir yazı istemiyorum üzerine. Ya da üzerine yazı ekleyeceksem nereden yapacağım ona bakalım. Şuradan çıkıyorum ve burası görsel ekleme alanımız. Bunu unutmayalım. Yukarısındaki alan ise ayar kısmı. Genelde zaten Shopify'da bir layer açtığınızda görsel eklenebilen bir alansa işlem her zaman böyledir. Üst kısım, şu kısım ayardır. Aşağı kısımdan ekleyeceğiniz görseli ya da videoyu eklersiniz. Burada çok ufak müdahaleler vardır. Genel ayarlar üst kısımdadır. Buraya tıklıyorum ve şimdi burada slide 1 yazısının nerede olduğunu bulalım. Bu temada neredeymiş? Mesela bu temada şu an tema ayarları da diyelim. Yazının olduğu bölüm burada değil.
Çıkıyorum ve tekrar slide 1'e tıklıyorum. Evet, yazının olduğu alan burada. Buradan şimdi bu yazıları sileceğim ya da değiştirelim. Mesela hoş geldiniz yazalım. Ya da bayrama özel %15 indirim diyelim. Eğer tasarımınızda zaten bir metin varsa buraya bir metin yazmanıza gerek yok. Bu metin ayarlarını buradan tek tek deneyerek nasıl yapıldığını keşfedebilirsiniz. Buradan gördüğünüz gibi yazının boyutunu ayarlayabiliyoruz. Ya da buton eklemek istiyorsak buradan bir buton ekleyebiliriz. İncele deriz ve butonda bir yönlendirme yapalım. Ürünler diyelim. Peluş yastığı seçelim. Artık tıklandığında peluş yastığa gidecek bu slider. Buradan renk ayarlarını yapabilirsiniz. Bunları dediğim gibi Shopify'de genelde bu tarz layer'ların içerisinde öğrenebilmek için denemeniz gerekiyor. Sonrasında şöyle bir tekrar kontrol ediyorum tam ekran yapıp. Evet, istediğim gibi olmuş. Boyut da oturmuş. Eğer boyut oturmasaydı buradan boyut ayarlarını da yapacaktım. Zaten genelde şu kısımda yazan görsel ölçülerine göre bir tasarım yaptırırsanız sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Bir de mobile bakacağım. Mobilde gördüğünüz gibi bu yazı büyük. Mobil ayarını da yapmam gerekiyor. Aslında burada mobil boyutuna göre yükleseydim tasarımı muhtemelen şu kısma kadar gelecekti ama ben şu an mobile göre ayarlamamıştım bu görseli. O yüzden yüklemeyeceğim. Slider ekleme videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer BALP Akademi videolarında görüşmek üzere.